Herkese merhabalar. İdeal Data'nın e-Store sitesi üzerinden para uygulaması lisansını veya diğer herhangi bir modüle ait lisansı mevcut ideal aboneliğinize nasıl ekleyeceğinizi size bu videoda göstermeye çalışacağım. Öncelikle daha önceki ideal aboneliğinizi zaten e-Store sitesi üzerinden yaptı iseniz ve para uygulamasının lisansını almak istiyorsanız yapmanız gereken şey yine e-Store'a sitemize girip sağ üstteki giriş kısmından önceki aboneliğinizle e-Store'a giriş yapmak. Sonra aboneliklerim menüsünden düzenle diyerek para lisansına kaç ay eklemek istiyorsanız seçip o kadar ay eklemeniz. Bu arada eğer idealiniz bu ay sona eriyor ise öncelikle ideal süresine ay ekleme yapacaksınız. Örneğin 31 Ocak'ta biten bir idealiniz varsa kaç ay uzatmak istiyorsanız ideal için o kadar ay ekle yapıp sonra aynı şekilde diğer lisansları, borsa lisanslarını veya para lisansını ay ekle yaparak buradan satın alabiliyorsunuz. Bugüne kadar hiç e-Store sitesine kayıt olmamışsanız, idealinizi bireysel olarak EFT gönderip almışsanız ya da ideali size bir aracı kurum sağlıyorsa nasıl para lisansını alacaksınız? estore.idealdata.com.tr adresine geleceksiniz ya da bizim web sitemizde idealdata.com.tr ana sayfasından e-Store linkine basarak da ulaşabilirsiniz. Sol tarafta ideal veri terminali satın al butonuna basacaksınız. Satın al butonuna bastığınızda sizden bazı iletişim bilgilerini doldurmanız isteniyor. Buraya idealde kullandığınız kullanıcı adınızı yazacaksınız. İdeale login olurkenki kullanıcı adınızı. Örneğin biz para kurum diye bir ideal kullanıcı adımız olduğunu varsaydık. Bunu yazar yazmaz sistem size bu müşteri zaten kayıtlı. Eğer bu kişi sizseniz mail adresinizi doğrulayalım mı diyor. Siz gönder diyerek sistemimizde, bizim sistemlerimizde kayıtlı e-posta adresine bir doğrulama maili gönderilmesini bekleyeceksiniz. Bu doğrulama mailinize geldiği zaman e-postayı doğrula butonuna basacaksınız. E-postayı doğrula butonuna bastıktan sonra otomatik olarak şu anda gördüğünüz ekrana gelmiş olacaksınız. Burada kullanıcı adınızı tekrar yazacaksınız. Para kurum. Şifrenizi yazacaksınız. İdealdeki şifreniz bu. Ve isterseniz beni hatırla derseniz bundan sonra e-Store girişlerinizde de direkt hatırlar. Giriş yap diyeceksiniz. Giriş yap dedikten sonra artık ekranın sağ üst tarafında aboneliklerim diye bir menü gelecek. Aboneliklerime bastığınızda düzenle deyip mevcut lisanslarınızı ve bitiş tarihlerini görebilirsiniz. Örneğin bana bir aracı kurumun sağladığı bitiş tarihi de 2030 yılı olan bir ideal sağlanmış durumda ve bu ideal de aynı zamanda şu anda herkese açık olduğu için, Ocak sonuna kadar herkese açık olduğu için para lisansı aktif ve karma düzey bir lisansı aktif. Yapmanız gereken sadece para uygulaması için ay eklemek. Buradaki kaç ay eklemek istiyorsanız ay ekle satırını, örneğin 3 aylık bir alım yapmak istiyorsanız 3 ay ekle dediğinizde Şubat, Mart ve Nisan ayları baz alınacak şekilde 3 aylık arttırımı yapar ve sonra aşağıya inip ödeme yönteminiz için devama basıyorsunuz. Havale ya da kredi kartıyla ödemek imkanlarınız var. Kredi kartıyla ödeme yaparsanız lisans süreniz anında otomatik olarak uzayacaktır. Havale ile ödeme yaparsanız karşınıza banka hesap numaralarımız, IBAN bilgilerimiz gelecek. Ödemeyi buraya gönderdikten sonra dekontu bize mail atmanız lisansınızın uzatılması için yeterli olacaktır. İyi günler.